Gerçekten de sırf şu manzarayı görebilmek için bu parkuru yürünür. Yani parkur son derece de güzel bir parkur. 4-5 defa oluyor zannediyorum yürüyorum. Özellikle solo yürüyüşler için de ideal. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Yani az deneyim olan dostlarımız bile bu parkuru çok rahatlıkla patikaları kaçırmamak şartıyla, biraz dikkat etmek şartıyla gayet güzel bir yürüyüş yapabilir diye düşünüyorum. Yani şöyle mümkün olduğu göstermeye gayret ediyorum size ortamımı. Az önce bir Alman genç, benim de sırtım dönüktü. Koyu seyrediyordum. Bira içiyordum. Birdenbire hello diye ses geldi. Yani hiç beklemedim, bir anda boşluğuma denk geldi. Ürktüm ne oluyor diye. Sonra gülüştük gülüştük. O da solo yürüyüşe çıkmış Fethiye'den. Buradan Ölüdeniz'e. Daha sonra Antalya'ya kadar yürümeyi hedefliyormuş. Çat pat. Tarzanca bile değil. 3-5 tane bildiğim kelimeyle anladıklarım, anlaştıklarımız bunlar oldu. O da Türkçe bilmediğini söyledi. Ben de İngilizce ve Almanca bilmediğimi <laughs> söyledim. Neticede enteresan bir olay. İlk defa bir Almanın bira ikramımı kabul etmedi. Anlayabilirim, doğaldır. Issız bir doğa, doğanın ortasındayız. İyisi var, kötüsü var. Belki diyorum ondan dolayı ikramımı kabul etmedi. Evet, umarım ses alıyordur. <clears throat> Bol bol mümkün olduğu kadar gösterebiliyor muyum onu da bilmiyorum. Güneş vurduğu için nereye çektiğimi dahi bilmiyorum inanın. Olay bu. Son derece güzel bir manzara. Önümdeki parkurda bundan sonra denize paralel genelde inişli, çıkış yok. Dediğim gibi yaklaşık 1,5 kilometre kadar bir çıkıştan sonra düz ve inişli parkura giriyoruz. Sesler geliyor, birileri geliyor gibi geldi bana. Başka bir şey değilse. Evet, gelenler var. Yine tek bir kişi yürüyüşten geliyor. Şimdilik kapatayım.